Merhabalar, Meksika'dayım. Yaklaşık 4 aydır buradayım. En çok sorulan soru: Meksika güvenli mi? Tek başına nasıl geziyorsun? Televizyonda, sinemada ya da haberlerde çok kötü olduğunu, tehlikeli olduğunu görüyoruz diyorlar. 4 aydır buradayım, tek başına geziyorum. En ufak problem yaşamadım. Sadece Acapulco'da arada sırada arkamı kontrol etmem gerekti. Ama orada da tehlikeli bir şey yoktu aslında. Bir de Batopilas denilen bir köye gittim. Orada da uyuşturucu kartellerinin yol üzeri yol güzergahı gibi bir yerdi. Ama adamların senle benle işleri yok. Tamamen kendi trafikleriyle ilgileniyorlar. Onun haricinde eğer gezmeyi biliyorsanız, bazı kurallara uyuyorsanız Meksika acayip güvenli bir yer. İtalya'dan bence kesinlikle daha güvenli bir yer. Konuştuğum lokal insanlar genelde şunu diyor. Evet, 6 yıl önce, 7 yıl önce, belki 10 yıl önce burası tehlikeli bir yerdi. Ama şu an her yerde polis var, her yerde asker var. Eskiden belki akşam 10'dan sonra dışarı çıkamıyorduk ama şu an gece 3'te istediğin yere gidebilirsin diyorlar. Buraya gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Burada her şey var. Pasifik Okyanusu var, senoteler var, Maya piramitleri var, Mayalılar var, Zapotekalar var. 15-20 tane farklı bu şekilde ırklar var ve hepsinin gelenekleri, görenekleri farklı. Yemekleri efsane güzel. Burada ne ararsanız bulabilirsiniz. Tek başına geziyorum. Dediğim gibi ben ufak sıkıntı yaşamadım. 10 gün kalacağım diye buraya geldim. 4. aydayım. Ben muhtemelen bir ay daha kalacağım buralarda. Bakalım, göreceğiz. Şimdi de böyle güzel bir yerdeyiz. Meksika'yı özleyeceğim buradan ayrılınca.